Hiç sabah uyandığınızda rutininizden emin oldunuz mu? Sadece hayatınızı tehlikeye atabilecek şeyin ne olduğunu öğrenmek için mi? 70 yaşın üzerindeyseniz, görünüşte zararsız bir sabah alışkanlığı sizi şu duruma sokacak tetikleyici olabilir. Siz veya sevdiğiniz birini acil servise götürün. Bu kulağa dramatik gelebilir ancak Seul'deki büyük hastanelerde yapılan çalışmalar endişe verici bir gerçeği doğruluyor. Yaşlılarda en ölümcül kazaların çoğu uyandıktan kısa bir süre sonra meydana geliyor. Yarın sabah bir adım atmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Bu 5 tehlikeli alışkanlıktan birine veya daha fazlasına sahip miyim? Eğer öyleyse buna bugün son vermeniz acildir. Benim adım Doktor Gyu Hwan Lee ve 45 yıldır tıp pratiği yapıyorum. Kariyerim boyunca sayısız hasta gördüm. Her şeyi doğru yaptıklarını düşünenlerin çoğu ani tıbbi acil durumların kurbanı oldu. Bu saldırıların her biri günün başında meydana geldiğinde Seul Ulusal Üniversitesi Hastanesi'nin son UNIVERSET araştırmasına göre 70 yaş üstü kişilerde acil servise başvuruların %35'i sabah saatlerinde gerçekleşiyor. Daha da endişe verici olanı bu olayların çoğunun insanların hayatları boyunca edindikleri basit sabah alışkanlıklarıyla doğrudan bağlantılı olmasıdır. Bu kazalara maruz kalanların birçoğu daha önceden sağlıklıydı. Düzenli olarak egzersiz yaptılar, fiziksel aktivitelerinden gurur duyuyorlardı veya sağlıklı bir yaşam tarzı izliyorlardı. Ama belli bir yaştan sonra, özellikle 70 yaşından sonra vücut artık eskisi gibi ani değişimlere tahammül edemiyor. 40 veya 50 yaşlarındayken tamamen güvenli görünen alışkanlıklar 70 yaş ve sonrasında tehlikeli hale gelebilir. Bu uyarı işaretlerini görmezden gelmek bir seçenek değil, hayatınız boyunca çok çalıştınız ve bağımsızlığınızı koruma zamanı geldi. İster ciddi bir düşmeyi önlemek, ister kalp krizini önlemek, ister torunlarınızla daha fazla zaman geçirmek için hareketli kalmak olsun. İyi haber şu ki, hangi sabah alışkanlıklarından kaçınmanız gerektiğini ve bunları daha güvenli alternatiflerle nasıl değiştireceğinizi öğrendiğinizde, aniden ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarının riskini önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Okumaya devam ettikçe birçok yaşlı insanın sabahları yaptığı 5 temel hatayı keşfedeceksiniz. Sağlıklı ve formda kalmak için basit çözümlerin yanı sıra.
Bu potansiyel tehlikelere girmeden önce abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir ve refahınızı korumanıza yardımcı olabilecek daha fazla temel sağlık ipucu için bizi izlemeye devam edin. Hayatınızı veya sevdiğiniz birinin hayatını kurtarabilecek bilgileri kaçırmak istemezsiniz. Bu alışkanlıkların her birini gözden geçireceğiz. Gerçek hasta referanslarını paylaşarak ve bu aktivitelerin kalbiniz için neden daha zorlayıcı olduğunu açıklayarak kaslarınız ve kan damarlarınız. Ayrıca sabahlarınızı güvenle geçirmenizi sağlayacak araştırmalara dayalı çözümler de sunacağız. Tehlike numara 1. Çok hızlı ayağa kalkmak. Bay Kim, Cheolsu'nun 72 yaşında. Hikayesi, geçtiğimiz kış kendisini her zaman sağlıklı hisseden Bay Kim, sabahın erken saatlerinde çalar saatinin çaldığını duydu. Sabah 6'da her zamanki gibi kalktım. Birkaç saniye içinde görüşünün karardığını hissetti ve yere yığıldı. Hastanede uyandığında doktorunun sözleri onu şaşkına çevirdi. Bir anlık hata yüzünden neredeyse tekerlekli sandalyeye mahkum oluyordun. Bunun nedeni nedir? Uyuduğunuzda vücudunuz yavaşlar. Kan basıncınız %20 ila %30 oranında düşer ve kan dolaşımı yavaşlar. Eğer çok hızlı kalkarsanız vücudunuz hayati organlara anında besin sağlayamaz. Genç insanlarda damarlar daha elastiktir ve daha çabuk adapte olurlar. Ancak 70 yaş üstü kişilerde damar elastikiyeti eskisine göre yarı yarıya azalabiliyor. Bu, beyne giden kan akışında tehlikeli bir düşüşe yol açarak düşmelere neden olabilir. Baş dönmesi veya en kötü durumlarda felç ve kalp krizi. Şok edici istatistikler. Seul'deki büyük bir üniversite hastanesinin acil servis kayıtları yarıdan fazlasının yaşlılarda sabah düşmeleri tam da çok hızlı uyanma anında ortaya çıkar. Özellikle yüksek tansiyon geçmişiniz varsa risklidir. Çünkü kardiyovasküler sisteminiz ani değişikliklere karşı daha savunmasızdır. 3-3-3 yöntemi. Bu tehlikelerden kaçınmak için 3-3-3 tekniğini deneyin. Birinin ilk 3 dakika. Alarmınız çaldığında hemen uzanın ve el ve ayak parmaklarınızı hafifçe oynatın. 3 kez yavaş ve derin nefes alın. Bu hafif hareket dolaşımınızı uyandırmaya yardımcı olur. İkinci 3 dakikalık periyot, yanınıza dönün ve yavaşça yataktan kalkıp oturun. Ani hareketler yapmayın, sert hareketler yapmayın. Üçüncü 3 dakikalık periyot, Ayaklarınızı yere koyup oturun ve sakin bir şekilde nefes alın. Başınız dönerse geçene kadar oturun. Bu önemsiz görünebilir. Birkaç saniye kazanmanın ne zararı var? Ancak Bay Kim'in ne düşündüğünü düşünün, zor yoldan öğrendim. O birkaç ekstra an sizi hayat boyu sürecek bir engellilikten kurtarabilir. Hastalarımdan biri olan 75 yaşındaki Bay Lee Yanko her sabah hissettiği baş dönmesinden korkuyordu. 3-3-3 metodunu denedikten sonra artık ayağa kalkmaktan korkmuyorum dedi. Bu ekstra zaman bana torunlarımla daha fazla vakit geçirme olanağı sağlıyor. Ek güvenlik ipuçları: yatağınızın yakınına bir korkuluk veya güvenlik kulpu takın. Ayağa kalktığınızda dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Başucunuzda bir bardak ılık su bulundurun. Su içmek kan akışının yavaş yavaş artmasına ve vücudun su ihtiyacını gidermeye yardımcı olur. 3-3-3 yazın ve uyandığınızda görebileceğiniz bir yere asın. Bu size yavaşlamanızı hatırlatacaktır. Aceleniz varsa bu adımları atlamak isteyebilirsiniz. Ama acil servis aceleyle kalkıp günlerini hastane koridorunda sonlandıran insanlarla dolu. Yataktan fırlama alışkanlığınızı bırakıp bunun yerine gününüze daha özgüvenli bir başlangıç yapmanın zamanı geldi. Tehlike numara 2. Uyandıktan hemen sonra soğuk yiyecek yemek veya içmek. Bay Park Jong-un'un 73 yaşında hikayesi. Bay Park, 40 yılı aşkın süredir her sabah saat 6'da güne bir bardak soğuk sütle başlıyordu. Uyanmasına yardımcı olduğunu düşündü. Sonra bir kış sabahı her zamanki gibi soğuk süt içtikten 5 dakika sonra göğsünde şiddetli bir ağrı hissetti ve terlemeye başladı. Oğlunun hızlı tepkisi ve acil servise hızlı ulaşımı hayatını kurtardı. Peki suçlu kimdi? Soğuk içeceğin kendisi. Bunun nedeni nedir? Vazokonstriksiyon. Gece boyunca vücut sıcaklığı doğal olarak düşer. Soğuk besinlerin süt, meyve suyu, hatta buzlu su vücuda verilmesi kan damarlarının ani olarak daralmasına neden olur. Bu kalbe ekstra baskı yapar, özellikle kan damarları zaten daha az esnek olan yaşlılarda. Enerji kaybı, vücudunuz soğuk yiyecek veya içecekleri ısıtmakta zorlanır. Bu ani enerji talebi kalbinize ekstra yük bindirebilir. Böylece kalp krizi veya anjin riski artar. Sindirim bozukluğu, sabahın erken saatlerinde mideniz henüz tam olarak aktif değildir. Soğuk yiyecekler sindirimi daha da yavaşlatabilir. Bu da gastrit veya mide ülserine yol açabilir.
72 yaşındaki Bay Choi Yang-soo gibi birçok kişi her gün soğuk yoğurt içenlerde uzun vadede mide bağırsak sorunları ortaya çıktı. Göz açıcı istatistikler, Ulusal Tıp Merkezi'nden alınan veriler, acil servise gelen hastaların %40'ının 70 yaş üstü kişilerde kalp sorunları kahvaltı sırasında ortaya çıkıyor, genellikle soğuk gıdaların tüketimiyle ilişkilendirilir. 20 dakikalık altın kural. Ilık su içerek başlayın. Uyandıktan kısa bir süre sonra bir bardak oda sıcaklığında su için. Bu, vücudunuzu şoka uğratmadan nazikçe uyandırır. İkinci, en az 20 dakika bekleyin. Bu süre zarfında kan dolaşımınızı hızlandırmak için hafif esneme hareketleri yapın veya evinizin içinde kısa bir yürüyüş yapın. Üçüncü, yemeklerinize sıcak yiyeceklerle başlayın. Soğuk yiyecekleriniz varsa izinin vermek. Bir süre oda sıcaklığında dinlendirin. Kahvaltınıza yulaf apası, çorba veya sıcak bir içecekle başlayın. Böylece sıcaklıktaki değişim vücudunuz için çok ani olmaz. Soğutulmuş yiyecekler yoğurt veya soya sütü, meyve veya meyve suyu, kimçi veya diğer soğutulmuş garnitürler, süt veya süt ürünleri. Bu yiyecekleri en az 20-30 dakika buzdolabının dışında bekletin ki tazeliklerini biraz yitirsinler. Yaz aylarında bile geceleri klima nedeniyle vücut ısınızın düşebileceğini unutmayın. Özellikle yaşlandıkça vücut ısısını korumak daha güvenlidir. Bay Park'ın tanıklığı bu ipuçlarını takip ettikten sonra Bay Park göğüs sıkışması ve genel sabah yorgunluğunun yaklaşık bir ay içinde ortadan kalktığını gördü. Kendimi daha rahat hissediyorum ve garip bir şekilde termal şoku hiç özlemiyorum. Sabah uyandığınızda en sevdiğiniz süt veya meyve suyundan vazgeçmenize gerek yok. Vücudunuza biraz sıcaklık ve zaman tanıyın. Soğuk bir içecek gibi basit bir şey için neden kalp krizi riskine giresiniz ki? Tehlike numara 3. Uyandıktan hemen sonra ilaç almak. Uzmanlar uyarıyor. Kore Kardiyoloji Derneği, tansiyon ilacını sabahın erken saatlerinde almanın aç karnına tehlikeli olabilir. Kore Hipertansiyon Derneği'nin yaptığı bir araştırmaya göre 70 yaş üstü erkeklerin %78'i antihipertansif ilaç kullanıyor ve bunların yarısından fazlası gözlerini açar açmaz alıyor. Aynı durum diyabet ve kalp hastalıkları ilaçları için de geçerlidir. Bay Park Yang-ho'nun 75 yaşında.
Hikayesi: eski taksi şoförü Bay Park her gün sabah saat 4'te uyanıyor ve çoğu zaman evden çıkmadan önce ilaçlarını almak için acele ediyordu. Mantıklı görünüyordu, aç karnına ilaç almak. Ta ki şiddetli mide ağrısıyla acil servise kaldırılana kadar. Doktorlar tabletlerin doğrudan tahrişine bağlı olarak ileri derecede mide ülseri tespit ettiler. Daha da kötüsü vücudu ilaçları etkili bir şekilde ememediği için. Kan basıncı kontrol edilemez halde kaldı. Neden risklidir? 1. Mide tahrişi. Yetişkinlere yönelik birçok ilaç, örneğin aspirin içerenler, yüksek tansiyon ve diyabet için bazı ilaçlar, kolesterol için statinler, artrit ilaçları, aç karnına alındığında mide zarına zarar verebilir. İkinci, ilaçların etkinliğinin azalması. Sabah uyandıktan hemen sonra vücudun emilim hızı en düşük seviyededir. Bazı araştırmalar bunun ilaçların etkinliğini %30'a kadar azaltabileceğini öne sürüyor. Üçüncü, hipoglisemi riski. Diyabet ilaçlarını aç karnına almak, kan şekerinin tehlikeli derecede düşmesine neden olabilir. Dördüncü, baş dönmesinin kötüleşmesi. Tansiyon ilacını hemen almak, sabah hipotansiyonunu şiddetlendirebilir. Düşme riskini artırma, ilacınızı güvenli bir şekilde almak için 3 adım: birinci ılık suyla rehidrate edin. Uyandıktan kısa bir süre sonra yaklaşık 200 mililitre, yaklaşık bir bardak ılık su için. Vücudunuzun şoka uğramaması için buzlu sudan kaçının. 2. 30 dakika bekleyin. Bu yarım saati haberleri izlemek için kullanın. Biraz esneme hareketi yapın veya gazete okuyun. Vücudunuzun uyanmasına izin verin. Üçüncü, ilaçlarınızı hafif bir yemekten sonra alın. Sadece bir muz veya biraz yulaf lapası bile olsa az miktarda yiyecek midenizi korumanıza ve emilimi artırmanıza yardımcı olur. Doktorunuz mide koruyucusu reçete ettiyse talimatlara uygun şekilde kullanın. Ana ilacınızla aynı anda veya öncesinde faydalı hatırlatmalar, farklı renklerde hap kutuları kullanın. Örneğin sabah ilaçları için sarı hap kutusu ve akşam ilaçları için mavi hap kutusu. Bunları pazar günü tüm hafta boyunca doldurun. Telefonunuzda bir alarm kurun. Normalde uyandığınızdan yaklaşık 30 dakika sonraya programlayın. Notta, kahvaltıdan sonra ilacınızı alma zamanı yazıyordu.
İlaçlarınızı ve suyunuzu bir masanın üzerinde tutun, banyoda değil. Banyo nemli olabilir, bu da ilaçların kalitesini etkileyebilir. İlaç programınızda yapacağınız küçük ayarlamalar bunların etkinliğini önemli ölçüde artırabilir. İstenmeyen yan etkileri azaltır ve mide zarınızı korur. Bay Park, ülser hastası olan kadın bu güvenli rutini benimsedikten 3 ay sonra iyileşti ve kan basıncı her zamankinden daha stabil hale geldi. Tehlike numara 4, sabahın erken saatlerinde çok fazla egzersiz yapmak. Sabah erken saatlerde yapılan egzersizler neden riskli olabilir? Kore Kardiyoloji Derneği, sabah 6 ile 8 arasında kalp krizi riskinin günün diğer saatlerine göre 3 kat daha fazla olduğu uyarısında bulunuyor. Şafak vakti kalkıp tempolu yürüyüşe çıkan veya yoğun bir egzersiz yapan birçok yaşlı bunun kalplerine iyi geldiğine inanıyor. Ancak ironik bir şekilde bu kardiyovasküler sisteminiz için en tehlikeli zaman olabilir. Bay Kim Yang-ho'nun 76 yaşında. Hikayesi Bay Kim, 30 yılı aşkın süredir sabah yürüyüşlerini hiç aksatmıyordu. Bu onun gururu ve sevinciydi ve sağlığının iyi olmasını da bu işe bağlıyordu. Ancak geçen kış her zamanki gibi tırmanış yaparken aniden göğsünde sıkışma ve nefes darlığı hissetti. Yürüyüş arkadaşının aradığı acil servis ekipleri son anda onu kurtardı.